Hmm.
<laughs> Ben tanır mıyım?
Hayır.
Görsem tanır mıyım?
E, sanmıyorum.
Dövsem tanır mıyım?
Anneciğim, kazık kadar kız oldum. Seneye üniversiteden mezun oluyorum. Bütün arkadaşlarım tatile gidiyor. Ben niçin hala tek başıma tatile gidemiyorum ya?
E babanı biliyorsun işte kızım. Yani.
Ama anneciğim yani ya bütün arkadaşlarım kayak yaparken ben burada kös kös oturacağım. Hayır o da değil. Anne, bizim okulda Merve diye bir kız var. Levent'e yazıyor. Şimdi ben oraya gitmezsem kesin orada daha beter yazacak.
Dur bakalım kızım, dur bakalım. Buluruz bir çaresini. Baban nasıl olsa yakında yine bir haltlar karıştırır. E bana da yakalanır tabii. O zaman onun hayatını bağışlamak karşılığında senin için bir tatil izni koparabilirim kendisinden.
Anneciğim seni çok seviyorum ben. Sen bir tanesin. Annelerin en cini, annelerin en kurnazı, annelerin en çakalı. <laughs>
Canım benim.
Meğerse anahtarlarımı üniformanın cebinde unutmuşum.
<laughs> Aa!
Ya annemler de şehir dışında, yani hafta sonu yapayalnızım evde.
Aa!
E, neyse canım, fazla uzatmayalım. Ben hemen anahtarlarımı alacağım, sonra evime gideceğim. Hem en son bana sıkmış olduğunuz albüm çıkarma palavrasından sonra karar verdim. Sizinle ebediyen konuşmuyorum Şener Bey.
Nerede kalmıştık bakışlarıyla içimi bir Japon sobası kadar güzel ısıtan sevgilim.
Ee, Şenol Kaptan, benim havam kaçtı. Hadi gidelim buradan.
Ne oldu ki ya?
Ya benim kalbim bu kadar stres kaldıramıyor. Şener Bey yine bu kapıdan girer diye benim ödüm kopuyor. Hadi benim evime gidelim.
Yok, senin evine gidemeyiz. Gitmeyelim evine. Niye gidiyoruz ki ya?
E, Şenol Kaptan, neden benim evime gitmekten bu kadar korkuyorsun?
<laughs> He. Yok, korkmuyorum da yani burası daha güzel bir yerdir, sıcak bir yerdir, sevgi dolu bir yerdir. O açıdan diyorum.
Şenol Kaptan, sana son kez soruyorum.
He. Hı.
Neden benim evime gitmekten bu kadar çekiniyorsun?
Çekinmiyorum. Aslında da senin evinin yanındaki komşular vardır ya, o komşular anamı tanıyorlar.
Ee?
İşte onu tanıyınca ben senin eve girip çıkınca onlar hemen anama haberi yetiştirirler.
Ya yetiştirsinler. Zaten biz nişanlı değil miyiz?
Ee, işte orası biraz şeydir, annem tarafından bakıldığında biz nişanlı değiliz. E, hatta mesai saatleri haricinde annem seninle görüşmemi kesinlikle istemiyor. E, ikinci bir emre kadar öyle dediydi yani.
Ne?
Ee, ama ben annemi dinlemedim. Dinlemediğim gibi bak buradayım. E, ben seninle gene görüşmek istedim. <laughs> Ben annemden hiç korkmuyorum ki.
Ya.
Ee.
Allah razı olsun Şenol Kaptan.
Affedersin, telefon. Telefon gelmiş. Ee, ben e, Ee, e, bir arkadaşım arıyor, asker arkadaşım arıyor, asker arkadaşım da nereden şey, alo efendim, efendim, efendim anneciğim ne var, ne oldu ya, ne oldu? Ha? Ha, çok meşgulüm, çok, çok meşgulüm ben, he, çok meşgulüm he. Meşgul, çok işim var ya, kahvedeyim şimdi, he. Okey'e dönüyorum, okey'e. Dö dönüyorum da sana sonra döneceğim, he. Tamam anacığım ya, tamam geleceğim da.
Ben gidiyorum Şener Bey.
Gözde Hanım, bir dakika, bu saatte nereye gidiyorsunuz?
E, eve gidiyorum canım. Taksiyle Taksim'e kadar gideceğim. E, oradan da bir dolmuşla geçerim herhalde.
Lütfen bu saatte ne taksisi, ne dolmuşu?
E, ben hep böyle gidiyorum eve.
Ama bu saatte sizin gibi barbisel bir kızı rahat bırakmazlar. <laughs> Müsaade edin, sizi ben arabamla bırakayım.
Yok, teşekkür ediyorum. Hiç gerek yok. Ben giderim Şener Bey.
Aa, lütfen sizi eve bırakmama izin verin. Belki de bir nebze olsun beni affetmenize böyle bir mahal yaratmış olabiliriz. Belki evinize geldiğimde beni yukarıya kahve içmeye de davet edersiniz. <laughs>
Aa, sanmıyorum Şener Bey. Hem son dolmuş kalkmadan benim gitmem lazım.
Siz bilirsiniz. Ben de size Löşener'deki yeni görevinizden bahsedecektim.
Yeni görev mi?
Neyse, madem ki gitmek istiyorsunuz, gidin.
Ben size inanmıyorum Şener Bey.
İnanmamakta haklısınız ama ne yapayım, ben de bu görevi Necati'ye veririm. İcra Kurulu Başkan Yardımcılığı.
İcra Kurulu Başkan Yardımcılığı mı?
Çok önemli ve stratejik bir görev.
E, peki tam olarak ne yapıyor?
Böyle ayaküstü anlatamam. E, eve bırakmama izin verseydiniz e, sizi aydınlatacaktım. <laughs> Bir de üstelik eve davet edip de aperatifleri içerken yukarıda detaylara girecektim. Niyetim öyleydi yani.
Eh, e, peki o zaman bir defalığına mahsus bırakın beni eve.
<laughs> Siz buradan ayrılmayın. Ben hemen arabanın anahtarlarını kapıp geliyorum. Aman bir yere kaçmayın.
Tamam.
Anne, babamdan hiç çıt yok. Polise haber verelim mi? Aa, nereye gidiyorsun?
Kesin bir numaralar çeviriyordur bizim su yılanı.
Ama anne, ya hırsızlar aşağıdaysa? Ya babamı dövüp etkisiz hale getirdilerse?
Biz de adamları tebrik eder, ellerinize sağlık deriz. Çekil bakayım.
Ah, deli kadın bu ya.
Gözde Hanım, gidebiliriz. Aldım. Işıkları da söndüreyim, çıkalım.
E, Şener Bey, Zümrüt Hanım'a haber vermeyecek miyiz?
Boş ver şimdi Zümrüt Hanım'ı. Hadi yürü yürü.
Şener!
Ah, yakaladım işte. Kıskıvrak yakaladım hırsızı.
Şener ne oluyor yine burada?
Ne yap?
Evet baba, ne oluyor burada, ne oluyor?
Görmüyor musunuz? Hırsızı yakaladım kıskıvrak hem de. Seni adi hırsız.
Ay, ay ne hırsızı ya Şener Bey, kalkın üstümden.
Aa, Gözde Hanım'mış bu.
Şener. Kalk bakayım kızın üstünden.
Aşkım aşkım baksana hırsız Gözde Hanım'mış.
Ya ne saçmalıyorsunuz Şener Bey? Ben hırsız falan değilim.
Sus konuşma. Hem suçlu hem güçlü.
Şener yarım saattir aşağıdasın. Yakalaya yakalaya bir Gözde'yi mi yakaladın sen hırsız diye?
Aşkım aşkım aşağı indim baktım her taraf karanlık. Lobide dedim herhalde ayak seslerimi duyunca hırsız kaçmış. Tam böyle senin o kuş yuvası, bülbül yuvası sıcaklığındaki o koynuna gelecektim. Ait olduğum yere pıtırdak böyle dalıverecektim ki o anda birden baktım bir ayak sesleri. Bir gölge dolaşıyor. Hemen atladım üstüne.
Allah Allah!
Sana ne oluyor kızım?
Sen devam et Şener.
Bak ne diyeceğimi de unutturdunuz bana. Ah, ben de Allah Allah dedim. Nereden çıktı bu etine buduna dolgun hırsız dedim.
Ya Şener Bey, ben hırsız falan değilim diyorum.
Bak hala konuşuyor. Eğer suçunu kabul edersen mahkemede hafifletici sebep olabilir.
Ay, ne mahkemesi ya? Siz demediniz mi seni eve bırakayım diye ha?
Hmm.
Allah Allah!
Aa, siz de ana kız aynen Dolby Stereo sistem oldunuz be.
Gözde, sen çabuk bir taksiye bin git bakayım kızım. Şoförden de fiş al, yarın ben sana öderim o parayı.
Baş üstüne Zümrüt Hanım.
Eh, hadi geç oldu biz de yatalım bari.
Ne yapması kocacığım? Şimdi benim gözüme uyku mu girer seni şöyle birazcık dövmeden?
Yapma ya.
Yapacağım vallahi.
Buyur anneciğim.
Sağ ol kızım.
Sana ne oluyor kızım be?
Aa, Layla artık benim yanımda staj görüyor.
Stajyerim.
Staj yer mi?
Evet, e, o da evlenecek ya yakında. Şöyle annesinden birazcık bir şeyler öğrensin değil mi?
Sıkıysa teker teker gelin lütfen. Bari elliye kadar sayı verin.
Aa, elli çok. On yeter, on iyidir.
On.
Kızım sana ne oluyor? Bırak anan saysın.
Dokuz.
Ah, bir de gerilim olsun diye geri geri sayıyorlar.
Yedi, altı,
Ya kızım lütfen gerilim yapmayın. Vallahi ayakları kilitlendi, kaçamıyorum. <laughs>
Beş, dört,
Ya yavaş yavaş sayın. Ne çabuk dört oldu.
üç, iki,
bir ve sıfır.
Allah! Bismillah.
Ya da senin için daha az acılı bir formülümüz var.
Tamam, kabul ediyorum.
Aa, teklifimizi dinlemeyecek misin yani?
Ne olursa olsun oklava dayandan daha kötü değildir.
Eh, peki o zaman. Önümüzdeki hafta Layla okul arkadaşlarıyla Uludağ'a tatile gidecek. Sen de buna hiç itiraz etmeyeceksin Şener.
Ne?
Anlayışın için çok teşekkür ederim kocacığım. Sağ ol canım.
Ben de çok teşekkür ederim babacığım. Mua, mua.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.